Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün gözünü seveyim köpek balığı koşturuyor. Git buradan. Arkadaşlar köpek balığı geliyor. <laughs> Gözünü seveyim tek attı. <laughs> Direkt ısırıkta parçaladı abi beni. Neyse arkadaşlar, bugün Roblox'ta gerçek hayat oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten efsane bir oyun ve bu an şu anda arkadaşlar bu oyun e, Roblox'un en popüler oyunu arkadaşlar. Şu anda abartısız Roblox'un en popüler oyunu. E, şu anda yirmi bin kişi mi yirmi beş bin kişi mi aynı anda arkadaşlar şu anda bu oyunu oynuyor. Harbiden efsane bir oyun arkadaşlar. Daha ben daha bugün gördüm yani. Arkadaşlar oyunun amacı e, böyle bir dünya var. Dünya kocaman abi. Gözünü seveyim. Dünya kocaman. E, kendi adalarımızda böyle arkadaşlar adalarınızı güçlendiriyorsunuz. E, bu arada rastgele adalar arkadaşlar. Ben mesela başkasının adasına gelip saldırabilirim falan filan. Şu anda arkadaşlar birisi beni yalnız e, bir arkadaşlar klanına davet ettim. Görüyorsunuz böyle pembe bir e, tişört giydim. Morumsu pembemsi bir tişört giydim arkadaşlar. Ve e, onları sanırsam klanına girdim. Da abi bir dakika birisi var. Abi bir dakika. Çaktırmayın abi. Evini kırıyorum adamın. <laughs> Adamın evini kırıyorum. Gözünü abi bir dakika bizim arkada geldi. Abi gözünü seveyim kır kır adamın evini kırıyorum abi. Adamın evini kırıyorum taşla. Ben de arkadaşlar oyunda eziyim. Hiçbir şeyim yok yani. Gözünü seveyim oğlum. Adam, adam başkası da kırıyor. <laughs> Başkası da kırıyor abi, gözünü seveyim. Abi ciddi misin sen ya? Kır kır kır, başkası da gelmiş benim. Abi git buradan, peşimde adam beni öldürmeye çalışacak. Git buradan. Git buradan oğlum. Adama dalıyorum, adama dalıyorum. Adama aradan vuruyorum adama. Aradan vuruyorum, adam farkında değil. Ölecek adam. Ölecek, hadi öl öl öl. İşte bu be, öldürdüm be. Adam olacaksın oğlum. Adam olacak. Şöyle etlerini alırım abi. Bakayım şunu da şöyle hop, onu da kırdık. Şuradan tahtaları da aldım. Easy. Bakayım. Ee, bunu kırabi, bunu şey yapamıyoruz sanırsam. Bu ne abim? Bunu da dalalım. Sandık yapmış burayı. Açabiliyor muyum bu sandığı? Bir dakika tıkladım. Ha, erişim yok diyor. Sandığı kırarsam içindeki itemler çıkar mı bir dakika? Arkadaşlar birisi buraya bir tane böyle kale gibi bir şey yapmış. Ve biz de arkadaşlar bunu böyle saldırıyoruz. Oyun arkadaşlar tamamen gerçek hayat. Hani bölgelerine falan saldırıyorsunuz. İstediğiniz yere base kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bunun şeyinde sizden deli like patlaması bekliyorum. Ben daha şu anda bir levelim ve e, gerçekten efsane, sularda köpek balıkları var falan filan. Gemi yapıyorsunuz, bilmem ne silahlar falan filan. Abi gözünü seveyim, çok iyi ya. Vallahi gaza geldim ya. Arkadaşlar bu da ilk bölüm gibi bir şey, böyle tanıyacağız öğrenci. O birisi kale yapmış şu ileri, görüyor musunuz? Oha. Oha abi şu en ileride. Gözünü seveyim abi, bu ne ya? Oralara gideceğiz inşallah. Neyse. Şimdi e, oyun arkadaşlar harbiden çok güzel. E, bu ilk bölüm olacak. Böyle tamamen dolaşacağız. Sa abi itemlere bakın, itemlere. Vallahi şu anda bir konuşuyor. Abi item çıkıyor çıktıkça. Abi gözünü seveyim. Çal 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 çal. Çanta doluyor abi. Gözünü seveyim. Adam nasıl bir şey yapmış böyle? Abi gözünü seveyim. Ciddi misin sen? Ateşi bile yaktık. Bir dakika. Eee Pleb chest var, bilmem ne çantam var. Bir dakika, ben craft yapabiliyor muyum? Elbise craftlayayım ben ya. Ee, böyle mi? Nasıl craftlayacağız abi? Vallahi arkadaşlar nasıl craftlayacağımızı falan filan en ufak bir bilgim yok. Gerçi Lewis yokmuş bizde. Bir dakika, Lewis alalım. Lewis alıyorum. Ay aldım, bir dakika. Tıkladım.
Ee, bu benim envanterim, bir dakika. Raw fish diyor. Abi, abi gözünü seveyim, ne oldu? Ne oldu abi? Abi e, çürük et yediğimiz için öldük. Abi sen ciddi misin ya? Neyse, envanterimizde itemler duruyor bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Öldüm <laughs> diyor. Öldüm diyor. Bir dakika, yardır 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 yardır. Setimizi taktık, tamam. Eee Locket diyor. Level ikide açılacakmış bu. Balta yapalım abi. Balta yaptım. Ee, envanterde arkadaş itemler duruyor. O yüzden dolayı sıkıntı olmuyor yani. Yoksa harbiden bayağı sıkıntı olur da bu berry'leri falan şöyle bir yiyelim. Canımız abi raw meat yemeyecekti. Pişirmemiz gerekiyor bunları ya. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz, bunları takabiliyorsunuz. Ee, ekip eldiven falan filan varmış. Bir dakika, şuradan bir zıplayarak çık abi. Gözünü şunu da bir kapat. Z chest, bir dakika. Bunu bir açacağım. Sandıklar var arkadaşlar. Sandıkları açınca. Aha. Ne oldu? Arkadaşlar oyun o kadar güzel ki. Ama şu anda başkası var abi. Başkası var abi. Başkası var abi. Gelirsen dalarım lan. Gelirsen dalarım lan. Sen kimsin lan? Sen bizim yeğene hava atmışsın abi, gözünü seveyim, öldüm. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Neyse, sıkıntı yok. Envanterimizde daha bir sürü ee, tişört var yani. Şimdi ee, şunu da craftla tekrardan. Balta craftladım da ben anlamadım. Şu chest ne oluyor abi şöyle? Tepeden bir chest. Aa, düştü. Ha, diğeri bug'a girmiş sanırsam. Pleb chest. Aç aç aç. Kır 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 kır. Oo, bir sürü item çıkıyor, başlangıç itemi. Abi şaka mı bu? Süper. Çabuk al, çabuk çabuk, başkaları almadan. Başkaları almadan abi. Çabuk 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 çabuk. Al al al. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya, bir dakika. Ee, çantamız doldu tabi abi. O sıkıntısı var yani. Nereye gideceğiz ki bu? Bir dakika, gemi yapabiliyor muyuz ya? Arkadaşlar oyun o kadar çok action'lı ki şu anda harbiden ne yapacağım anlamadım. O bir dakika, yapabiliyoruz galiba. Abi şaka yapıyorsun. Çok iyi ya. Arkadaşlar vallahi hani bunu seri isterseniz like'lara abone olun arkadaşlar. Ben bunu seri yapmak istiyorum. Ee, korsan simülasyonundan daha güzel bana soracak olursanız. Like'lara abanın ve arkadaşlar hala aga ailemize katılmadıysanız aşağıdan video arkadaşlar e, like attıktan sonra aşağıdan kanalıma abone olarak aga ailesine katılabilirsiniz abi. Abi gözünü seveyim, ciddi misin ya? Abi çok iyi. Yemek var. Barley ve saman yiyebiliyoruz mesela. Saman yiyeyim bakalım. Yiyemiyorum sen, pişirmem gerek herhalde. Ben bir tane berry yiyeyim abi. Açlığım da olsun, tamam güzel. Ee, level ikide açılacakmış. Level yirmide falan bütün her şey açılıyor. Hmm. O zaman bütün her şey level yirmide abi. Bütün olaylar yer, level yirmide oluyor. Bir tane ev var bu arada abi. Çaktırmayın bir dakika. Sakince abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Ben şuradan bir kendime ee, pantolon yapacağım. Eee... Ondan sonra şu pantolonu bir giyelim. Güzel. Pantolonumuz oldu. Bir dakika, ev var abi buradan. Gözünü seveyim. Aa, evin içi boşmuş, uyuz oldum. Bir dakika, yumurta var. Abi yumurtaları alıyorum. Oğlum öleceksiniz lan tavuklar. Abi tavukları öldürüyorum. Gözünü seveyim. Kulüp chest diyor. Level iki oldum. Bir dakika. Ne craftlayabiliyorum? O değil. Neden bu kadar gaza geldim? Bana kul o kulüp o sopa yapabiliyorum. Bir tane sopa yapalım abi.
E, level beşte açılıyormuş. Ee, ağaçların şeyini bir dakika, yapraklarını kırmak istiyorum abi. Ağaçların yap yaprak lazım bize çünkü. Bize yaprak lazım abi. Leaves lazım bize. Ee, tamam leaves lazım. Adam var burada. Oğlum sen bizim yeğene hava atmışsın, gel bakayım buraya. Gel lan buraya sopayla oğlum. Uzaklaş buradan, adamda sopa varmış ha. Adam bizi alır ha. Adam bizi alır abi. Çaktı bir sümüklü böcek var burada. Maden falan var oha. <laughs> Abi bu ne böyle ya? Abi efsane oyun abi. Vallahi arkadaşlar oyun gerçek hayat ya. Öldüğünüzde falan abi gözünü seveyim. Vallahi gaza geldim. Çanta manta yapmamız lazım arkadaşlar bizim. Bizim çanta falan yapmamız lazım. Leaves lazım arkadaşlar bana tekrardan. O yüzden bir tane daha ağaç kesiyorum hemen şöyle. Kır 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 kır. Sağdaki soldaki adamları öldüreceğiz abi. Biz arkadaşlar bandit olacağız abi. Biz bandit olacağız abi. Hemen şuradan. Çanta yapıyormuşuz zaten. Bu çantaymış, tamam, çok iyi. Ee, şöyle left back diyorum. Hemen taktım abi çantamı. Çok iyi, çantamız hemen boşaldı görüyorsunuz. Ee, Z'den bir tane good chest açacağım abi. Open dedim. Gökten gelsin bakalım. İşte bu. Kır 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 kır, başkaları gelmeden. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ne çıktı? Oha oha oha, itemlere bakın abi. İtemlere bakın abi. Elmalar, etler, demirler falan filan. Abi gözünü seveyim bir dakika. Çantadan hemen şunları yiyelim. Ye ye ye. Abi gözünü seveyim, yanlışlıkla kötü şeyler yedim ya. Şunu ye, şunu ye. Şunu ye. Barley yiyemiyoruz sanırsam. Tamam. E, çantamız şey oldu. Kömür var. Taş alalım. E, stick alalım abi. Kömürleri alalım. Elmalar işimize yarar. Elmaları şey yapalım. Bir dakika. Bunları direkt yiyelim abi. E'ye basınca direkt yiyoruz. Tamam. Yiyorum abi bunu. Yedim. Güzel. Rav, o bu iron. Hmm, bir dakika. Ee, hut varmış. Bir dakika. Ev yapabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Chest yapabiliyoruz. Campfire yapabiliyoruz. Campfire mi yapsak? Bir tane campfire yapalım abi şöyle o zaman. Ondan sonra e, envanterimizden sürükleyecek miyiz bu eti? Şöyle yok, yere attık. Ay, yanında pişiyor. Oha! Yanında pişiyor abi, çok iyi. Bir dakika, sağ tuşla atıyorum. Pişsin abi. Piş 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 piş. Piş abi, piş abi. Ben şunu da şöyle bir al alabilir miyim? Aldım. Tamam, ayrını aldık. Pişsin abim. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Aç, sandık düşü attılar. Sandık attılar, bir dakika. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Sandığa gidiyorum abi. Abi sandık açtılar. Gidiyorum hemen. Güzel itemleri falan filan alacağım arkadaşlar hemen. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Adamın canı az, adamın canı az. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öleceksin lan, öleceksin lan. Dramatikmiş bizim, dramatikmiş. Vuramıyoruz. Tamam bizim agaymış abi, gözünü seveyim. Allah, pleb chest, pleb chest. Pleb chest kırdım. Oh! <laughs> Bunlar ne? Abi bütün itemler, bunları nasıl alacağız abi? Base falan filan yapmamız lazım. Bunları nasıl alacağız böyle? Abi şaka gibi. Vallahi şaka gibi abi. Şunu yiyelim. Beri yiyelim. Elmayı yiyorum abi. Elmayı yiyorum. Berileri yiyorum abi. Gözünü seveyim bir dakika. Aga çanta yapmalısın diyor. Yaptım zaten, gözünü seveyim, sen yapmamışsın. <laughs> Ee, F ile alamıyorum bunları. Uyuz oldum. Şunları yiyebilir miyim abi? Yemek istiyorum. Şunların hepsini ye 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 ye. Ye abi ye. Bütün berileri yiyorum. Berilerin hepsini yedim abi. Güzel. Vallahi arkadaşlar o kadar çok şey var ki ne yapacağımı şaşırdım yani. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım. Çok item var arkadaşlar. Vallahi oyundan çok item var. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz yani. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi e, zırhlarda bir şey yok. Evlerde ev yapsak mı ya? Vallahi ev yapmak istemiyorum ama şöyle bir yapalım abi. Bir tane hat yapıyorum şuraya. Bir tane daha hat yapıyorum abi. Şöyle bir ters çeviriyorum bir dakika. Ben e, eski rastçılardan olduğum için bir dakika. Nerede? Bak şu şekilde. Kendimize bir base yapacağız abi. Abi gözünü seveyim çok iyi oldu bir dakika. Campfire chest diyor. Sandığı buraya koydum. Eee hat diyor abi. Hatı da şöyle bir dakika. Şu ev, evler yıkılmasa çok iyi olacak ama daha güçsüz olduğumuz için evleri baş taşlı adamlar bile yıkabiliyor ya. Güzel, sıkıntı yok. Şu etleri cooked diyor abi. Şunları da şöyle bir envanterime alıyorum. Cooked olduğu için istediğim zaman yiyebilirim yani. Şunları da şöyle, bu ne? Bu neymiş abi? Kömür. Tamam al abi şunları. Ne oldu? A- aga geldi, çok iyi. Ee, base yaptım abi ben buraya kendimize de. Bir işe yarayacağını zannetmiyorum ama. Şöyle biz bir pleb chest açalım. Bir tane daha pleb chest şey yaptım abi. Kır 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 kır. Kır abi. Base yapacağız abi. Base yapacağız buraya. Şöyle. Al abi alabildiğini. Al abi alabildiğini. Şimdi base yapsak da ee, kırıyorlar ya. Base yapsak da kırıyorlar abi. Ne yapacağımı şey yapamadım yani tam olarak. Bir dakika şu kaleye gideceğim. Kale var abi. Kaleyi basalım. Burası abi bizim Aga'nın amacı bu diyor. Aynen abi, oyunun amacı bu. Abi kaleyi basalım abi. Buraya arkadaşlar biz bir base kurduk. Ee, base'i kurmamın amacı şuydu. Ee, neden hani böyle abuk subuk base kurdun da hemen gidiyorsun diye soranlarınız belki olabilir. Base'i kurmamın amacı ee, çok hani bende odun falan filan olduğu için biraz hani envanterimi arkadaşlar rahatlattım. Yani bir oraya ev yaptım, parçaları şey yaptım, sandıklarımı açtım arkadaşlar yani. Sandıkları buradan açtım görüyorsunuz. Burada mesela beriler falan yetişiyormuş abi. Şunları mesela yiyelim böyle. Ee, mesela bak şu adamı öldürürsek bu adamda çılgın item vardır. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Saldırıyorum abi, saldırıyorum abi. Saldırıyorum abi, saldırıyorum, saldırıyorum. Ölecek, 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 ölecek. Hadi. Abi gözünü seveyim, hadi öl. Abi öldürdük. <laughs> Ne var adamda? Um, log var. Ee, loglar bayağı şeydir. Hide might var abi, gözünü seveyim. İtemleri al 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 al. Al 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 çaktırmadan çabuk al. Millet yok edeceğiz abi. Millet yok edeceğiz. Abi burada bu ne? Kuzu mu bu? Köpek mi yoksa? Bu tav tavşan da olabilir. Ne bu abi? Bandit. Ha, tavşan bu. Tavşan abi. Tamam, sıkıntı yok abi. Şöyle gidelim bakalım.
Sen e, helal parkurcuk falan diyorlar. Şöyle gidelim bakalım, bak su mu var arkadaşlar. Değişik şeyler var. Vallahi arkadaşlar ben bu oyunu seri yapmak istiyorum yani, böyle oynarız. Her oyunda mesela e, sıfırdan başlamış gibi de oluruz ama leveller kaldığı için çok hızlı gelişiriz yani. Oyun bence çok güzel. Bayağı bir hoşuma gittim. Ee, bak mesela şurada adam var. Oğlum. Sen bizim yeğene hava atmışsın. Sen bizim yeğene hava atmışsın, öleceksin oğlum. Zırh olmadığı için ne kadar hızlı ölüyor görüyor musunuz abi? Zırh yok çünkü. Sen bizim yeğene hava atmışsın. Sen bizim yeğene hava atmışsın, işte bu. İşte bu abi. Affetmiyoruz abi. Affetmiyoruz abi. Bunları kırabiliyoruz bu arada sanırsam. Kazma mazma yapıp abi. Abi gözünü seveyim şu itemlere baksanız abi. Vallahi arkadaşlar oyunda herkes birbirine falan saldırıyor. Değişik değişik olaylar oluyor yani. Çok değişik harbiden. Şimdi burada gemi Locket onda açılıyormuş, diğer gemi. Diğerleri level üçte falan. Bir dakika, bir level üç olalım, neler açılacak merak ettim. Ondan sonra da abi gidelim. Şöyle bir e, sağa sola bakalım yani. Levelimiz e, level atladık bak mesela şu anda. Stone Axe taş, bir dakika ne açılmış? Ee, o stone şey açılmış. Bir dakika şundan yap. Ya bu ne? Bu ne abi? Ne işe yarıyor acaba bilmiyorum ama. Ee, Stone Pick taş kazma açılmış abi. Stone Axe. Çok iyi. Grinder var. Ee, değişik şeyler var. Kulüp var abi burada. Güzel. Hepsini yedim canım doldu diyor. Bak buraya buraya sanırsam bunları greenmiş. Bunları falan koyup çıkartıyorsun herhalde buradan. Ee, level üç bu, bu ne abi mesela? Ha bu bu o. Anladım. Ha bunları şey yapıyor, anladım. Tamam anladım abi. Vallahi arkadaşlar oyun çok sürekli gelişme aşamasında. Daha bu oyunun e, yenisi yeni yeni update'ler gelebilir. Oyun harbiden efsane yani. Daha da fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Bu videoyu sizlerden deli like patlaması bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Ee, leave dedim. Yes dedim, bir dakika. Oğlum agayladım. <laughs> Abi gözünü seveyim. <laughs> Ben çıkıyorum aga. Aga ne yapıyorsun ya dedi. <laughs> Benim itemleri al. Benim itemleri al gel dedim. Benim itemleri alsın abi, gözünü seveyim. Neredesin aga? Vallahi yok ortalıkta. <laughs> Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar klan olayı falan filan da var. Agalarla böyle klan kurarız. Vallahi ölümsüz gibi bir şey oluruz yani. Vallahi aga buradan da agayı öldürdüm böyle trollünü ama vallahi kusura bakma aga ya videoyu izliyorsan ya. Vallahi kusura bakma, bir dakika. Şeye gidebiliyorum. Ma- madene gidelim. Bir de madeni göstereyim arkadaşlar sizlere. Kömür mesela bu. Bu da demir sanırsam. Bakalım. Abi çok iyi ya. Tak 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 bir kırayım bakalım ne kadar çıkacak merak ettim. Abi çok iyi. Hop alırım abi. Neyse hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Ve hoşça kalın.